Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yıl, iki yıl önceki arkadaşlar videolarımızı test et, e, bakacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir e, arkadaşlar şakaydı videomuz var. yirmi görüntüleme.
Ee, biz bakalım. altı kişi beğeni.
altı kişi beğenmiş. Oğlum biz böyle miydik lan?
Ya arkadaşlar bu görünmüş, ben bu yeni kanal açtım diyor. Görünmüş ya. Bu ne oluyor arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ben bu.
Ben unuttum arkadaşlar.
Aynen.
Öncelikle Talha Burak var. Bizim ismimiz Talha Burak arkadaşlar.
Oha! Oyu!
Birlikteyiz. Bugün ben yeni kanal açtım.
Bekle bekle bekle.
Yes!
Arkadaşlar o neydi?
Bekle.
Bu ooo yapmışım.
Salak ya.
Birlikteyiz. Bugün ben yeni kanal açtım. Yes!
Yes.
Arkadaşlar videoma bin iki bin like gelsin.
Oğlum biz çok zayıfmışız.
Bekle.
Zaten like.
Arkadaşlar
Videoya bin, bin iki bin like gelsin demiştim orada.
Arkadaşlar iki bin like gelsin.
Aha.
Ee, kanalıma abone olmayı
Kanalıma abone olmayı, like.
Arkadaşlar bugün Mendile versus Teno'ya baktık.
Biraz geriye al.
Arkadaşlar ben bu videoyu çektiğimde gece e, on iki idi saat.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Biraz kasıyor.
Aynen lan. Arkadaşlar bilgisayar iki dakikalık kastı.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Teno. E, Teno neden yazılmış? Neyden bulmuşlar Teno? Ne, neyden bulmuşlar? Görüyorsunuz Teno yazıyor.
Sena. Ah.
Teno mendiller, havlular vardı.
Sena ah.
E, Teno mendil Neto'dan alınmış.
Arkadaşlar bekleyin. Şu bakışa bak. <laughs> Şu bakışa bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bunda bu benim yüzüm.
Bakın bu videodaki bu. Bir buna bakın, bir ona bakın.
Hakikaten lan ben küçüklüğümde böyle miymişim?
Yani moddan.
Notlar.
Neto. E, onlar buna çok teşekkür ediyoruz.
Neto. Çok teşekkür ederim.
Çok
Allah çok teşekkür ediyorum.
Çünkü arkadaşlar tamam.
e, üç katlı on mendilmiş.
Oha.
Güzel.
Üç katlı on mendil mi?
Evet, evet arkadaşlar.
Evet mi?
Mendiva e, geçti. E, mendiva e, mendilden alınmış. Çünkü mendil mendiva.
Mendil mendilden.
Aynı şeye benzer bir şey.
Mendili var.
Evet arkadaşlar. Islak havlu buradan açınız. Zaten biliyoruz buradan açıldığını. Alkolsüz, uyumlu. Tamam. yüz bir adet, yani A yüz bir'de satılan bir
A yüz bir satılan.
yüz bir adet.
alkolsüz mendiva
A Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bekleyin. yüz bir adet A yüz bir'de satılan mı?
Arkadaşlar bence çok ee, çekişmeli bir sahne.
geçeceğim. Böyle siz alabilirsiniz ya. Burada bir tane tene var.
Alabilirsiniz.
Anlatmıştık onu. Oo.
O bakışa bak şunun ya.
Burada şimdi içindekilere bakalım.
Arkadaşlar şu yanağa bak, bir de bunun yanağa bak bak.
Parfüm.
Ayı gibi oldu bu.
Yemeyeceğim geliyorum.
A yüz bir yeni
O okumuş gibi yapmış ya.
İstanbul.
Arkadaşlar ben burada okumuş gibi yapıyorum. Ben okumayı bilmiyorum daha.
İstanbul. Çöpe atılmıyormuş. Tuvalete sakın atılmıyormuş. Dört defa geri dönüşüm yapılıyormuş. elli sekiz bin seksen beş
Kafam.
tane geri dönüşüm yapılmış bu. Güneşe e, sakın tutmuyormuşsun. Yanıyormuş her
Arkadaşlar benden bir puan. Arkadaşlar benden bir puan gitti.
Oh. Ben zaten
Ay, ay.
Aa, güneşe tutmayacakmışız arkadaşlar. Tamam abim. E, abim güneşe tutmayacağız. Yalanmış, tamam. Tamam.
yer. Türk malı yazmışlar güneşin tutmadığı yere. Ondan bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay dedi.
Arkadaşlar şimdi e, şu var. Faruk da arkadaşımız bu arkadaşlar. E, bir yıl önceki videomuz arkadaşımız bu. E, şimdi arkadaşımızı göstereceğiz.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Bugün sizlerle beni kaçırtma bana kışkırtmayı balalar.
Evet, biz Faruk'layız şöyle.
Faruk Faruk.
E, evet, evlerine geldim ilk defa. Bu.
Bu.
Ee, bizim evimize Faruk geldik. İşte.
Bakın kanalım
Bekle. Arkadaşlar bu benim.
Yok benim benim.
Benim benim.
Yok ben.
Bekle ben şöyle bir poz vereyim.
Ha aynen. Ta- ben ben aynen ben ben. Ben ben.
Kanalım benim de bir kanalım var ya. Hatta iki tane kanalım var. üç, beş, yedi, on tane. Neyse iki tane var. İşte birisi tabletimde, birisi telefonumda. Telefonumdakini dün, dün yükledim. Videolar atıyorum. Onu da izleyin. Ee, YouTube kanalım, telefondaki YouTube
Arkadaşlar biz bunun YouTube kanalına baktık. Hep Brawl Stars videoları baktık. Vardı. Başka bir şey yoktu yani.
kanalımın ismi ee, <laughs> ha, Kral Oyuncu Baba M R B e, oyundaki is, ay YouTube YouTube'daki ismim. Diğer is, diğer YouTube'umun ismi de şey
Şey.
Şey.
İsmail Hakkı Özen.
İsmail.
Babamın ismini koydum. Çok
Arkadaşlar biz İsmail Hakkı Özen diye bir arama yapalım.
İsmail Hakkı Özen. Bakalım çıkacak mı?
Çıkarsa
Arkadaşlar biz İsmail Hakkı Özen yazdık, ne çıktı? Şuna bakın. İsmail Hakkı Özen bu mu?
Bak orada Ünal Turan'a ve Harun Taş'tan izlerse onu bir meydan okuma gönderdim.
Arkadaşlar devam edelim.
Çok güzel araba kullandım. Makas falan attım. Onu izleyin mutlaka. Ve kana bunu izleyen varsa kanalıma like atıp abone olsun. Unutmayın. Kral Oyuncu Baba merhaba.
Bye bye.
Yani M R B.
Bye bye.
Ay.
Bye bye. Bye bye.
bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Nasıl?
Ondan sonra ikimizin şarkısı var. Bir yıl önce on yedi görüntüleme.
Az önceki izlediğimiz iki yıl önceydi.
Aynen. altı.
Altı beğeni.
Lay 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 lay.
Bunu ben.
Lay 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 lay.
Bu e, videodaki benim. <laughs>
Lay lay lay. Lay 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 lay. La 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 lay. Lay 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 lay. Söz vere vere söz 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 vere vere lay lay lay
Hmm. Abi izlemesek mi bunu ya?
Hakikaten izlemiyor.
İzleme izleme izleme.
lay söz vere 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 lay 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 söz vere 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 lay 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 söz vere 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 lay lay
Arkadaşlar bak kaçayım videoda utanıyorum.
Tıt.
lay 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 lay.
Ben başka biriyim arkadaşlar.
Bir bir bir.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.